Tekrardan merhabalar, hoş geldiniz. Yeni bir İtalyanca videosu ile karşınızdayım. Bugün daha önceden görmüş olduğumuz bir konunun üzerine ilerleyerek devam edeceğiz. Detaylandıracağız. Belirli tanım edatları, yani daha çok duyduğunuz ismiyle artikellerden bahsedeceğim arkadaşlar size. İtalyanca'daki çok önemli kavramlardan biri. Bilgilerini tazelemek ve yeniden öğrenmek isteyenler için güzel bir fırsat. Her zaman isimlerden önce kullanılır arkadaşlar. İsimlerin cinsiyet ve sayısına göre her zaman değişirler. Bilinen veya daha önceden konuşulan bir şey hakkında da konuşuluyor ise tekrardan kullanılırlar. Soyut kavramların önünde kullanılırlar arkadaşlar. Bir grubu veya bir türü ifade eden isimlerin önünde kullanılırlar. Bölge, devlet, kıta, nehir, deniz, göl gibi isimlerin önünde kullanılırken pek çok şehrin isminin önünde kullanılmazlar arkadaşlar. Signore, signora, professore veya dottore gibi ünvanların önünde de kullanılırlar. Bilip bilgi, avere fiiliyle birlikte kullanılan acıktım, susadım gibi bir önceki videoda hatırlarsınız. Birlikte ifade, kullanılan ifadelerde kullanılmazlar arkadaşlar. Şimdi karşımızda bir tablo görüyorsunuz. Bu tabloda üç tane ana sütun var arkadaşlar. Bu sütunların hepsi eril karakterli isimler için geçerli. Yani cinsiyetlerin hepsi erkek. Burada görmüş olduğunuz isimlerin. Neye göre önündeki artikel, yani tanım edatı nasıl yerleştiriliyor, nasıl değişiyor onu anlatmak için size böyle bir tablo hazırladım. Eğer sessiz bir harf ile başlayan bir erkek isminiz varsa başına her zaman il alıyor arkadaşlar. Sessiz bir harfle başlayan erkekler il ile başlıyor. Yani şöyle bakalım arkadaşlar. Il cane örneğin eril bir isim, il artikelini alıyor. Il cane. Pane düşünelim arkadaşlar. İl artikelini alıyor. Yani harfi tarif diyorlar bazıları ya da tanım edatı diyeyim. Il pane oluyor arkadaşlar. Çoğulu nasıl oluyor? Çoğulunu yaparken de hem artikelimiz yani tanım edatımız değişiyor hem de son sesli harf değişiyor arkadaşlar. Yani il cane, i cani oluyor. Il pane, i pani oluyor. Cane köpek, pane ekmek demek arkadaşlar. Il cane, i cani. Il pane, i pani. Beş tane önemli durum var. Bunlar e, istisnalar gibi düşünün arkadaşlar. Eğer ismimiz S peşinden sessiz bir harfle başlıyorsa, devam ediyorsa o zaman önüne il değil lo alıyor arkadaşlar. Lo eril karakterde bir artikel ama istisnai durumlarda kullanılıyor. Yani özel kelimelerde kullanılıyor. Örneğin lo studente.
lo studente. Burada görmüş olduğunuz gibi S ve sessiz bir harfle başlıyor. Kullanılıyor arkadaşlar. Peki çoğulu ne? Li oluyor arkadaşlar. Li studenti oluyor. Hem son harf değişiyor, o bir sabit, hem de lo li'ye dönüşüyor arkadaşlar. Bu istisnaları beş ana grupta toplayabiliriz. Örneğin Z harfiyle başlayanlar. Örneğin lo zio gibi arkadaşlar. Lo ön ekini alıyor. Çoğulu ise li zi oluyor arkadaşlar. P S ile başlayanlar da aynı istisnai duruma mevcut. Örneğin psicologo gibi arkadaşlar. Lo ön artikelini alıyor. Çoğulu ise li, psicologi oluyor arkadaşlar. Örneğin G N ile başlayanlar, bunlar İtalyanca telaffuzda N'ye ya da N, N gibi böyle biraz dilinizi damağınıza yapıştırarak söylüyorsunuz. Gnomo. Örneğin gnomo yanlış hatırlamıyorsam cüce demek arkadaşlar. Lo gnomo dediğinizde G N ile başladığı için lo artikelini oluyor. Çoğulu ise li gnomi oluyor arkadaşlar. Örneğin X harfiyle başlayanlar, çok yok bu isimler ama gene de İtalyanca'da karşınıza gelebiliyor. X ile başlayanlar aynı şekilde lo ön artikelini alıyor. Çoğulunca da li oluyor arkadaşlar. Gene son harfinde değiştiğini unutmayın lütfen. Sesli bir harfle başlayan bir eril isim varsa arkadaşlar, İtalyanlar iki tane sesli harfi yan yana getirmek istemedikleri için L apostrof kullanıyor arkadaşlar. Bu lütfen aklınıza bulunsun. Sesli harfle başlayanlar daima apostrof olarak kullanılıyor. Örneğin l'albero, çoğulu ise li. Burası önemli. Li alberi oluyor arkadaşlar. Örneğin gene sesli harfle başlayan eril karakter l'indiamo, çoğulu ise li indiami oluyor. Genel bir mantık oluşturmak gerekirse arkadaşlar son harfin değiştiğini ve artikelin değiştiğini düşünebilirsiniz. Bu tablo ise mütevazi tablo, tamamen dişil isimler için geçerli. Aynı şekilde üç farklı sütun var ve bu sütunların her birinde temel örnekler var. Ama dişiller için daha düzenli bir yapı söz konusu. O yüzden dişillerin arkadaşlar tekil isimlerinin çağrışımını yaparken la kullanılıyor arkadaşlar. Aynı şekilde son harfi de A. La casa örneğin, la casa örneğin, la porta örneğin. Çoğullarını yaparken de arkadaşlar hem artikel A, E'ye dönüşüyor hem de son harfi A'dan E'ye dönüşüyor. Aslında daha basit bir mantığı var erkeğe göre. Yani la casa, le case, la porta, le porte gibi kullanılabiliyor. Eğer sesli harfle başlayan bir dişil isim varsa arkadaşlar L apostrof oluyor ve l'isola, l'isola ya da le, le isole oluyor. Şimdi l'isola tekil için geçerli. Çoğul da arkadaşlar her zaman açık yazıyoruz. Gene artikel L oluyor. Son harfte E oluyor. Yani le isole gibi.
Diğer kullanımı biraz daha pratik arkadaşlar. Tablo değil, daha çok cümleler üzerine duracağız. Bilinen veya daha önceden konuşulan bir şey hakkında konuşuyorsak tekrardan bunu kullanıyoruz. Örneğin iki kişilik bir arkadaş grubu konuşurken erkek birinin hoşlandığı bir kızdan bahsetmesini göreceğiz. Ya da o kızın o ortamdan geçtiğini düşüneceğiz. Diyecek ki ecco la ragazza che mi piace diyecek arkadaşlar. Buradaki la oradaki hanımefendiyi tasvir etmek için, onu anlatmak için kullanılan bir artikel arkadaşlar. Yani belirli tanım edatı. İşte diyor hoşlandığım kız. Soyut bir kavramdan bahsediyorsanız arkadaşlar önüne bir artikel koyacaksınız. Bunlardan biri de aşk. Örneğin bir cümleyle anlatalım bunu. L'amore è un sentimento bellissimo. L'amore è un sentimento bellissimo. Hızlı okuduğum için tekrar okuyup yavaş okumak istedim. Diyor ki aşk çok güzel bir duygudur. Buradaki aşk soyut bir kavram olduğu için başına artikel alıyor arkadaşlar. Bir grubu veya bir türü ifade eden isimlerin önünde de kullanılıyor. Örneğin biraz farklı bir örnek verelim. Il vino si fa con l'uva. Yani şarabın yapılışından biraz bahsediyor. Şarap üzümlerden yapılır. Üzümle yapılır diyor arkadaşlar. Üzümlerden değil, düzeltiyorum. Üzümle yapılır diyor. Buradaki şarap ve üzüm bir grubu temsil ettiği için arkadaşlar. Yani bir topluluğu aslında tek bir şey ama bir toplu anlatım mevcut. O yüzden önüne artikeller alıyor. Şimdi bölge, devlet, kıta, nehir, deniz, göl gibi coğrafi, şehir dışındaki coğrafi isimlerin önüne artikel koyuyorsunuz arkadaşlar. Şehirlerin birçoğunda yok. Yani şöyle bir örnek verelim. L'Europa è un continente dediğinizde arkadaşlar Avrupa'nın bir kıta olduğundan bahsediyorsunuz. Avrupa bir kıta ismi olduğu için artikel alıyor. L'Europa oluyor arkadaşlar. Ama bir şehirden bahsedeceksiniz. Örneğin Bologna è vicino a Ferrara dediğimde Bologna'nın Ferrara'ya yakın olduğundan bahsetmiş oluyorum arkadaşlar ve artikel kullanmıyorum. Son anlatımımıza geçtik. Son kısım örneğimizi Signora, Signore, Professore veya Dottore gibi ünvanların önünde kullanılıyor arkadaşlar. Yalnız bu dikkatinizi çekmek istediğim nokta saygı ya da mevki ya da mertebe anlamında yüksek bir kişiden bahsederken ya da o, o ortamda bulunurken kullandığınız. Yani örneğin Guarda la signora Giovanna dediğinizde hanımefendi Giovanna'ya bakın gibi bir anlamı çıkıyor arkadaşlar.
Özetlemek gerekirse İtalyanca'da şöyle bir ana kısmımıza geçelim. Evet. Kullanım durumları bu şekilde. Siz bunları daha çok dediğim gibi artikel olarak biliyorsunuz. Ama bu artikellerin çok fazla kullanımı var. Bu kullanımından da ben belirli tanım edatlarını size anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Buraya kadar gelip videoyu izlediyseniz beni çok mutlu ettiniz. Çok teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.